Bir ward koyun da T P atayım la. Ward koy T P. La hiçbirinizin ward'u yok mu amına koyayım?
Şu biri yara, biri yara.
T P atacağım.
Yok oğlum yok. Olsa atarız kardeşim. Yok.
Ay amına koyayım. Takıma bak.
Alameti enayi gibi verdik ya.
Smite mı kaçırdım?
Hayır. Bir yarı öldürmediler. Yani çok ata da alıyorlar. Smite'ım yok zaten. Bizim bot ne yapıyor ben anlamıyorum. Niye şeydeler? Yukarıdalar anlamıyorum açıkçası.
Ha, çok midi almaya geldi.
Tamam. T P geldi bana.
Hmm,
Blue var.
Veigar attı büyük ihtimal.
Çok vuruyorlar Burak. Talip var herhalde birinde. Ahmet sana çıkıyor olabilir ya üç kişi.
Mümkün.
Olumlu.
Ahmet bir yer ultisi mi yedi? Yok, bizim bot yemiş.
Bizim bot enayi gibi oynuyor ya maalesef beyler.
<laughs> Sedat bunun kaydını al adamlar. <laughs> Amına koydu ortalığın.
Kim? Samira mı?
Oğlum Sa- Samira bir v dört attı ama.
İzlemedim de onu. Tam bok gibi oynuyor dediğim zaman adam bire dört attı abi.